Meslek komitelerine yönelik ikinci toplantısında hem üyelerine hem de hemşehrilerine seslenen Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan, İŞKUR verilerine göre iş yok değil çok, eleman yok, işletmelerimiz çalıştıracak personel arıyor. İŞKUR kendisine başvuran herkesi kendisinden eleman talep eden iş yerleriyle irtibatlandırıyor. Ancak ne yazık ki özellikle belli bir yaş grubu vatandaşımız bu işlerde çalışmak istemiyor dedi. Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan sektörlerle buluşmalarına ara vermeden devam ediyor. Ortak komiteler toplantısının ikincisini D T O'nun beş, altı, on iki ve yirmi ikinci meslek komitelerinin başkan, başkan yardımcısı ve üyeleriyle yaptı. Başkan Erdoğan bu kez gıda, yiyecek ve içecek maddeleri üretimi ve toptan ticareti, restorasyon, kafeterya ve benzeri yerlerin işletmeciliği, hazır yemek, fast food, pizza ve benzeri üretim ve satışı, her türlü yiyecek ve içecek maddeleri parakende ticareti ile toprak ve hayvan mahsulleri üzerine faaliyetleri bulunan işletmelerin temsilcilerini dinledi. Komitelere oda çalışmalarının ayrıntılarını aktaran Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan, pandemiye rağmen faaliyetlerine ara vermediklerine dikkat çekti. Erdoğan, pandemide bizzat talimat verdim ve gece gündüz demeden ara vermeden çalıştık. Telefonlarımız saat yirmi ikiye kadar açık kaldı. Odamızdan yetkili bir isim bu telefonlara baktı ve gerekirse istenirse benimle de direkt görüştürdü. Üyelerimizin sıkıntıları ile beklentilerini ve önerilerini dinledik. Online olarak yedi gün yirmi dört saat esasına göre hafta sonu ve resmi tatiller de dahil çalıştık. Her an açıktık, ulaşıldık. İşletmelerimizin kapanmaması ve çalışması, üretim, tedarik, hizmet zincirinin aksamaması için uğraştık. Denizli Valiliğimizde koordinasyon halinde gerekli izinlerini çıkartarak işlerinin başında kalmalarını sağladık. Bu sayede pandemiye rağmen hem ihracatımız hem de istihdamımız arttı. Bundan sonra da yine el birliğiyle hareket edecek, çok daha iyi işler yapacağız. Denizli Teknik Tekstil Merkezimizi hazırlıyoruz. Çok önemli işlere, üretimlere ve buluşlara imza atacağımız bu değerli bir yatırım bu merkez. Şehrimizde yeni iş kolları ile sektörler oluşturulacak. İş ve istihdamı daha da arttıracak. Malumunuz kuraklık var ve susuzluğun boy gösterdi. Bu yıl İstanbul'da Avrasya Ambalaj iki bin yirmi bir fuarı var. yirmi beş yirmi altı Ekim'de heyet halinde ziyaret edeceğiz. dokuz on üç Ekim'de de Köln'de Uluslararası Gıda Yiyecek ve İçecek Fuarı Anuga var. Oraya da heyet halinde gideceğiz ve iş adamları dernekleri ile bir araya geleceğiz. Önemli isimlerle temaslarda bulunacağız. Bu etkinliklerimize ilgi oldukça büyük. Sağ olun, sizlerin de ilgi gösterip eksiksiz katılmasını bekliyoruz diye konuştu. Komite üyelerinden gelen iki ana talep de oldu. Turizm işletmeleriyle diğerleri arasında K D V'deki vergilendirme farkının ortadan kaldırılması için çalışma başlatılmasını isteyen komiteler, pandemiden dolayı yaşanan kapanmada oluşan ortamın sektörlerine olan ilgiyi azalttığını, dolayısıyla eleman bulmakta güçlük çektiklerini dile getirdi.
Başkan Erdoğan ise her iki konuda başta Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği olmak üzere ilgili her yerlerle gerekli yazışmayı yapacaklarını söyledi. Ekibine hem bu konuda hem de kalifiye eleman ihtiyacının karşılanmasını kolaylaştıracak, özellikle gençleri çalışmaya yönlendirip teşvik edecek bir kampanya başlatılması için talimat verdi.